Kocam ölmüş. Allah rızası.
Selamun aleyküm teyze.
Aleyküm selam.
E niye para ver?
Benim kocam ölmüş de.
He.
E, dört tane yetimim var. Onlara para toplayayım. Allah rızası için. Ama bu çok az. Bunu ne edeyim ben? Bir ekmek almıyor.
La, adam versene abi beş yüz lira.
Bir ekmek almıyor. Oo, o saat abi ne edeyim ben?
Mazot fişi verirse utanmadan bak bak bak.
Kocam da çok huysuz idi, kötüydü.
Ee, Allah rahmet eylesin.
İyi ki ölmüş. He, Allah rahmet eylesin. Çirkin bir adam idi. İyi.
Eyvah eyvah. Hey.
Onu nereden aldın?
<laughs>
Teyze nereden buldun onu madem öyle? Kör müydün?
Bilmiyorum, onu verdiler bana işte, ben küçük idim, aklım sarmayı da verdiler onu bana. Da öyle dişleri de yoktu ağzında.
Da, <laughs> dişsiz miydi hepten?
Dişsiz, kuşsuz, her şey.
Ey, kandım işte seni çok kötü teyze o zaman ya.
Çok kötü kandırmışlar beni. Hiç para vermezdi bana.
Aha.
Ondan sonra hiç şeysini, kartını da göstermezdi bana.
Eyvah eyvah eyvah.
Ya.
Ne kötü adam idi o.
Neyse, Allah rahmet eylesin.
Hiç sorma ya.
Çok sağ ol oğlum, Allah muradını
Heh.
Bak.
versin.
Amin amin teyze amin amin.
Beş lira verdim bana.
Teyze gel alayım seni. <laughs>
Verelim seni yapmadın mı teyze?
O adam Müslüman, benim adam da böyleydi.
Ha bir boka yaramaz diyorsun öyle mi?
Hiç boka yaramaz.
Eyvah eyvah.
Hadi bay bay. Hadi.